Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kısa bir açılımla karşınızdayım. 10 dakikada kısa bir tarot videosu çekeceğim arkadaşlar. Hadi 15 dakika olsun. Takip beğeni kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkes bu açılımlardan yararlanabilir, niyetlenebilir, uyumlanabilir. Uyumlanmak isterseniz uyumlanırsınız. Size olmayanı şutlayabilirsiniz arkadaşlar. Yurt içi yurt dışı bakımlarım var. Takip beğeni kaydetmeyi diyorum ya. Pardon arkadaşlar, biraz aklım şeye takıldı. TikTok'taki videolara takıldı. Hep böyle diyorum ya, alışkanlık olmuş. Belli saatlerde bakımlar yaptırabilirsiniz arkadaşlar. 2 ile 18 veya en geç 10'dan yani 8.30'a kadar bakım yapıyorum arkadaşlar. 7'de olabilir tabii ki bu. Ama ondan sonrası arkadaşlar bakım yapmıyorum. Bilginiz olsun, yine yazarsınız. Ertesi gün sabah, öğlen, akşam bakarız arkadaşlar. Şimdi genel kısa kolektif bir açılım yapacağım. Bu video çok kısa olacak. Her gün kısa kısa videolar atacağım arkadaşlar. Bugün 3 tane soru sormak istedim. Dediğim gibi Türkiye içi, Türkiye dışı bakımlarım var. Manifestler yapıyorum, enerji çalışmaları yapıyorum, ritüeller yapıyorum. Bilginiz olsun. Bu arada benden korkmanıza gerek yok. Ritüeller korkutucu bir şey değil. Sadece enerji çalışması gibi bir enerji frekansı. O şekilde söyleyebilirim. Bunlar büyü sayılmaz, büyü değildir. İnsanlar büyü olarak algılıyor ama asla değildir arkadaşlar. Şimdi hemen kısa bir şekilde bir bakım yapmak istedim. Şimdi aklınızdaki kişiler pişman mı? Aklınızdaki kişiler pişman mı? Ve 3 tane soru soracağım. Bir tane de piyangodan çıkmış gibi olsun istedim. Ay arkadaşlar, o kadar loto oynadım ama lotodan hiçbir şey çıkmadı. Neden çıkmıyor bu lotodan? Aklınıza sayılar gelirse <laughs> yazın arkadaşlar. Belki aramızdan şanslı olanlar vardır. Onların sayılarıyla oynarım. Şimdi bakalım sizi gerçekten arayacaklar mı? Önce soralım. Sizi arayacaklar mı? Bakalım. Şimdi arkadaşlar ihanet, aldatma, korku, kayıplar, gözyaşları olmuş ya da siz ağlamışsınız bu kişinin arkasından, çok gözyaşı dökmüşsünüz ama hep darbeler aldığınız için alışmışsınız, artık ağlamıyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Biraz öğretmencilik oynayalım. Eskiden çok oynardım ama artık öğretmenlik mesleğine biraz tabii ki de hala saygım sonsuzdur ama pek bana göre olmadığını düşünüyorum. Ben videolarımda öğretmencilik, doktorculuk oynamayı tercih ediyorum şu anda. Ama tabii ki de kazanacağım bölüm, üniversite ne olur bilemem. Ama tabii ki de öğretmenlik olmasın. No, no, no. Evet.
Şimdi neyse arkadaşlar. Bu arada saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz videolarımın altına. Bu arada ben Yengeç burcuyum, herkes aynı olacak diye bir kaydı yok arkadaşlar. Onu da söylemek istedim. Sen aynısındır diye söylemiyorum burada videoları. Bir kız şey demiş, işte ben böyle değilim, cart curt bilmem ne. Takipten çıkıyorum. Arkadaşlar siz takipten çıkıyorsunuz diye ya da denizde balık öldü diye deniz kurumuyor. Bunun açılımı da gelecek bu arada, bilginiz olsun. Sadece şu an bugün 10 dakikada kısa bir açılım yapacağım arkadaşlar. Bakalım sizi arayacak mı, pişman mı, unutmuş mu? Sadece bunlara bakmak istedim. Kısa bir video olsun istedim. Şimdi arkadaşlar size bir büyü yapılmış olabilir. Üstünüzde büyü var, nazar var, kem gözler olabilir. Tekrar sizi arayacak ama birazcık vakti geçmesi gerekiyor. Çok üzülmüş, üzülmüş, ağlamış. Gelecek kaygısı da olduğundan ötürü belki sizden ayrılmış, kopmuş olabilir. Siz tekrardan bir araya geleceksiniz. 18 gün 18 hafta içerisinde. 3. ayın 18 olabilir ya da 3 aydan sonra 3 gün 3 hafta 3 ay şeklinde. Ay uçtu arkadaşlar, pardon. Sizi aramayı düşünüyor. Gerçekten ihanet, aldatma yaşadığını düşünüyor olabilir. Ya da sizi kandırdığını ya da başka amaçlarla sizi kandırdığı için sizden puf yapmış, gitmiş diyebilirim. Bir akım var ya, puf diyorlar, gidiyor işte, aman sallayın. Arkadaşlar sizden gittiyse sallayın, boş verin. Çok özür dilerim ama siktir edin, sallayın. Yallah yallah, kış kış gelmesinler arkadaşlar. Eğer sizden bir insan gidiyorsa, gelmiyorsa hayatında ya biri vardır ya da gerçekten sizi sevmemiştir ya da kullanmıştır. Hadi bunu soralım o zaman. Sizi kullanmış mı? Bu salaklar sizi kullanmış mı? Bakalım. Şimdi arkadaşlar eğer ki size birisi yalan söylüyorsa bir. İkincisi çok affedersiniz, Trendyol'dan sürekli mesajlar geliyor. Vık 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 yapıyor. O yüzden kusura bakmayın. Bir de şu video şeyi sallanıyor, tripod sallandığı için tekrar kusuruma bakmayın arkadaşlar. 3. Eğer size biri yalan söylüyorsa, aldatıyorsa onu sallayın. Boş verin. Siktir edin. Üçüncüsü, aldatan kendini kandırır. Gerçekten birini sıkmayın arkadaşlar. Özellikle biz kızlar kıskanç oluyoruz. Aslında erkekler de kıskanç oluyor. Bir erkeği sıktığın an o gider zaten. O yüzden bunu yapmayın. Eğer zaten gidiyorsa, sizin için uğraşmıyorsa o kişi zaten sizi sevmemiştir arkadaşlar. Bunu da benden size tavsiye. Bir abla tavsiyesi, bir arkadaş tavsiyesi olarak söyleyebilirim. Bu arada ben videolarımda gerçekten samimi olduğumu size belirtmek istiyorum. Saçma sapan yorumlara kayda almıyorum. Sadece söyledim. Takipten çıkmak isteyenler çıkabilir. Kimseyi zorlamıyoruz arkadaşlar. Yayınlarıma da gelin, ısrar etmiyorum.
Gelmek isteyen gelir, izlemek isteyen izler, çıkmak isteyen çıkar. Çok önemli değil benim için. Ben öyle şeylere takılmam, kasılmam. Dediğim gibi birisi de gidiyorsa hayatımdan ona da takılmam. Güle güle, bye. Bye bye canım. Ender nasıl diyor Yasak Elma'daki? Bye bye canım. Bye bye. Çok da önemli değil. Yani anladınız mı arkadaşlar? O yüzden ben asla ve asla takılmıyorum. Şimdi sizi kullanmış mı bu kişiler? Her anlamda, maneviyat anlamında olabilir, maddiyat anlamında olabilir, bedenen olabilir, ruhen, her şey olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ya da bu ilişki hani kullanmış ve çıkar ilişkisi için mi sizle birlikte olmuş? Onu da soralım. Şimdi bakalım. Arkadaşlar siz bu kişiyle görüşeceksiniz aslında. Evet, bu kişi oyuncu, yalancı, hilebaz, hokkabaz, hokus pokuslar yapanlardan olanlardan bu. Ama kesinlikle görüşmeniz var. Şimdi bakalım tılsım ikilisi kartına. Ben buradan bakmayı seviyorum. Sürekli ya biri arar bakım yaparken ya şey olur. Şimdi arkadaşlar tılsım ikilisi kartına bakıyoruz. Tılsım ikilisi oyunculuk demektir, yalancılık. Genelde yalan söyleyenler için çıkar bu kartımız. Şimdi arkadaşlar evet, inişli çıkışlı bir ilişki olmuş. Aranızda belki üçüncü kişiler var ya da siz onu aldattınız diye düşünüyor olabilir. İnişli çıkışlar, dengesizlikler olabilir. Aslında arkasında bu kişinin, bu erkeğin ya da partnerinizin çok zorlu bir hayatı olduğundan, arkasında çok gemiler olduğunu, belki kadın anlamında gemiler olduğunu anlatıyor olabilir. Ya da gerçekten denizde hani nasıl dalgalar olur onun üstünde, hani böyle yazın denize gidersiniz de dalgaların üstünde böyle cebelleşirsiniz, cebelleşirsiniz, yüzmeye haliniz kalmaz da kıyıya varana kadar yorulursunuz. Aynı o şekilde o kişinin de bir sürü işleri meşgul olduğu konular olduğunu söyleyebilirim. Ama her anlamda olabilir. Kadınlar vardır, onlarla meşgul olabilir. Ya da size zaman ayıracak kadar müsaitlik durumu yoktur. Ya da siz onun önceliği olmayabilirsiniz arkadaşlar. Ama eğer ki sizi gerçekten kullandıysa bu kişi bu konuyu uzun zamandır kafasında planlayıp sizi kullanmış olabilir. Dikkatli olun arkadaşlar ama gelecek size 2 gün, 2 hafta, 2 aya kadar, 2 saate kadar sizden özür dilemesi gözüküyor. Kafasını toparlayacak ve gelecek düşmanlarınız var. Dikkatli olun arkadaşlar. Başarılı olacaksınız gerçekten.
Bakın arkadaşlar, aynı anda iki kişiyi idare etmeye çalışıyor bu kişi. O kişi yazdı mı sizi engelliyor. Siz yazdınız mı onu engelliyor. Bu kişiden hayır gelmez. Boş verin en iyisi arkadaşlar. Genelde bu kişi paracı, eğlenmeyi seven, yemeği içmeyi seven diyebilirim. Siz üzülmüşsünüz. Ziyaret yapacaksınız. Yolculuğunuz var sizin 2 aya kadar. Dost ziyareti, yolculuk arkadaşlar. Belki YKS sınavına girecek kişiler varsa okul yolculuğu yapabilirler. Şehir yolculuğu olabilir. Şehir dışı olabilir. Arkadaşlar aslında ben de böyle yerlere gitmek isterdim ama İzmir güzel. O yüzden İzmir'de kalmak benim için daha iyi. Tabii ki de Ankara'da okumak isterdim ama Ankara şu an çok temkinli değil arkadaşlar. Ankara, İstanbul, en iyi şehir İzmir. Şimdi bakalım, bu arada şeyi de soralım. Bakalım sizler YKS sınavına girecek olan kişiler benimle birlikte sınavı kazanıyor muyuz? Hadi soralım bakalım, bunu da soralım. Yani arkadaşlar bu kişiler size dönecek. Evet, rakiplerimiz var ama kesinlikle kazanıyoruz arkadaşlar. Kariyerde başarı. Haziran'ın 6'sı 16'sı Haziran ayında güzel başarılar var. Rakipleri eliyoruz ve başarıyoruz. Evet, bunu öğrendiğimiz iyi oldu. Güzel bir okul gözüktü. Eski sevgiliniz sizi özlemiş ya da özleyecek arkadaşlar. 6 gün 6 hafta 6 aya kadar kesinlikle size dönecek Haziran'da. Şimdi şu an anlık enerjiye baktığımda son olarak sizi arar mı? Ya da sizin için uğraşacak mı, ulaşacak mı? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, ulaşacak gözüküyor. Evlilik diyor, başarı diyor, kariyerde başarı, ilişkide başarı. Evet, 2 aya kadar sizi araması gözüküyor. 2 saat, 2 gün, 2 hafta, 2. ayın 12'si. Sizi arar. Çok dengesiz sadece. Dikkatli olun. Dengesiz, tutarsız. Ama sonradan jeton geç düşecek ama oho, o iş işten geçmiş olacak arkadaşlar. Hep böyle olur ya. Haydi bakalım, videomuz 12 dakika oldu. Bir sonraki videomuz kaç dakika olacak onu merak ediyorum. Ve videomuzu kapatıyorum. Arkadaşlar videomuzu kapatıyoruz. <laughs> Takip ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video çekmek istedim. Şöyle bir şekil yaptık arkadaşlar. <laughs> Şöyle yaptık, böyle yaptık. Kapattık defterleri arkadaşlar. Eski defterleri kapatıyoruz arkadaşlar. Takip ediyorsunuz arkadaşlar. Yorum yapıyorsunuz. Bugün de böyle olsun istedim arkadaşlar. Beğenmişsinizdir inşallah, maşallah. Umarım beğenmişsinizdir.
Tatlışkolar ve ben artık kaçıyorum. Kaçtım. Bye. See you arkadaşlar. Kalp kalp yapalım. Kalp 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 kalp. Arkadaşlar bu aralar biraz ASMR, biraz tarot, biraz make-up, biraz makyaj. Değişik sesli video gelecek. Daha çekmedim. İnşallah çekeceğim. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz. Bugün biraz uykumu aldım arkadaşlar. O yüzden iyiyim. Birazcık uykusuz kalmıştım bu aralar ama uyku düzenimi yerine koyacağım ve size bol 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 videolu tarot bakımları gelecek. Bay bay.